Herkese merhaba, görüş yapacağım. Gözlere Nokia E yetmiş ikiye nasıl sim kart koyulur onu göstereceğim. Şimdi <clears throat> E yetmiş telefonunuz e, böyle bir tırtıklı bir yer olacak. Böyle aşağı kaydırıp şöyle şey yapın. Bu ikisi gelecek şöyle zaten arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ee, burada sim kart gireceği var. Şöyle alttan yukarı girmeli arkadaşlar. Şimdi şu şöyle şöyle sokacağız arkadaşlar. Şunu şöyle böyle üste doğru iteceğiz. Heh, girdi. Şimdi hafıza kartını sokacağız arkadaşlar. Hmm. O da böyle. Tırnağınız yani tırnağınız büyükse yapabilirsiniz. Böyle sokulacak arkadaşlar ekrana. Şöyle. Tam dediğim gibi. Ters sokarsanız orada kalır. Böyle böyle itin. Tırnağınız e, tırnağınız uzunsa böyle itebilirsiniz. Belki uzun değil. Sim kart atacağından şey yapıyorum. Siz de başka bir şey itebilirsiniz. Şöyle tık sesi gelecek. Şimdi arkadaşlar bataryayı takalım. Bataryayı takıyoruz. Kapağı, kapağı, kapağını şöyle yapıyoruz. Şimdi açıyoruz telefonu. Hı. Açılıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle ya ekran Heh, arkadaşlar sim kartın pin kodunu giriyoruz arkadaşlar. Şöyle gireyim. Arkadaşlar açılacak. Burada şey zamanı soracak. Bir dakika. on dokuz Aralık.
Saati soracak. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi girmiştir. Şimdi bir arama arayacağız. Arıyor arkadaşlar. Bu kadar. Hadi görüşürüz.